Merhaba arkadaşlar, Erethea Dungeon ile ilgili tüm detaylara bu videoda değineceğiz. Şu an ilk girişte karşınızda 4 adet sembol bulunuyor tam ortada. Ve bu semboller ilk girişte bazen 2 kapıda, bazen 3 kapıda, bazen de tek kapıda görünüyor. Bunları aklınızda tutmanız gerekiyor. Ayrıca bu sembolleri aklınızda tutamazsınız. Bir fotoğrafını çekmeniz sizin için iyi olacaktır. Çünkü ilerideki kapılarda size bu sembollerin hangisine girmeniz gerektiği size lazım olacak. Her kapının içindeki oyun 5 dakika sürmekte. Bazen 6. dakikayı bulabilmekte. Yani saniye farkı olarak değişebiliyor. 4 ya da 5 farklı oyun var. Buradaki ilk oyunumuz 3 tane lambaya sahip. Daha doğrusu lamba derken kulelerden bahsediyorum. Eğer 3 tane kule varsa ve bu kuleler yanıyorsa mob olarak da Origin of Soul adı altında bir yaratık çıkıyor. Beyaz renkli. Bu kapının oyununda mesela yapmanız gereken şey şu. Yaratık size kırmızı alanlı bir skill sallıyor. Bu skill'i kulelerin üstüne denk getirmeniz gerekiyor. Kuleleri bu yaratığın attığı skill'lerle söndürmeniz gerekiyor. Her bir kırmızı alan bir tane alevi söndürmekte. Yani toplamda bir kuleye 4 kere bu hiti atmanız gerekiyor. Ancak şöyle bir şey var. Hitler çok fazla vuruyor. Yani o kırmızı alanlar bayağı bir can vuruyor gördüğünüz üzere. Neredeyse yarı can kadar bana bir hasar vurmuş bulunmakta. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Kırmızı alanları gördükten sonra çıkabilirsiniz. Yaratık o saatten sonra o alana atıyor. Burada gördüğünüz üzere ben beyaz yaratığı kolay kolay öldürmemeye çalışıyorum. Ama bir süre sonra beyaz yaratık sayısı artıyor. Beyaz yaratıklar ne gibi bir şeye sebep oluyor? Mesela aynı anda 3 tane yaratık çıkıyor. Aynı alana, aynı bulunduğunuz bölgeye 3 tane skill'i birden atabiliyor. Eyvallah ama şöyle bir sıkıntı var oyunda. Bazen bug oluyor. 3 tane yuvarlak çember üst üste olsa bile, bu skill'ler aynı anda atılsa bile bazen kule sonlanmıyor. Bir tane alevi sönüyor daha doğrusu. Üçü birden sönmemiş oluyor. O yüzden mesela 3 yaratık da aynı anda skill atıyorsa birini aradan çıkartın, ona göre ayarlayın. Böyle sırayla attırabilirseniz skill'leri daha hızlı söndürebilirsiniz kuleleri. Oyunları yapmanın ne gibi bir avantajı var? Eğer oyunları bitiremezseniz, yanlış yaparsanız 4 kapıdan bir tanesi ana girişe sizi yönlendiren kapı. Geriye kalan 3 tane kapı da sizin geçeceğiniz bir sonraki odanın rengi, şekli, sembolü.
Eğer siz görevde başarısız olursanız size sadece bir kapı açıyor ve mecburen başka bir kapıya gitmek durumunda kalıyorsunuz. Sizin sembolünüz dışında olmayan bir yere giderseniz dungeon'ınızın süresi uzuyor. Sonuçta dungeon toplamda 1 saat sürmekte. 1 saatlik bir dungeon'da 20 dakikada bitireceğiniz bir dungeon'ı daha uzun sürede bitirmenizi kimse istemez. O yüzden görevleri ne kadar hızlı yaparsanız, ne kadar doğru yaparsanız o kadar çok kapı açılır. Burada mesela ana tema kuleleri, yaratıkları yok ettirmek, kuleleri yıktırmak, sonra da kuleleri kesmek. Bunu yaptıktan sonra zaten size 3 tane kapı açıyor. Yani bütün kapıları açmış oluyor zindan. Sonra da bir sonraki odaya geçebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere kuleler yıkıldıktan sonra, süre bittikten sonra 3 kapı size açılıyor. Ve en başta odanın başında ortada bulunan 4 tane sembolden hangisi ise sizin odanız olan ona gitmeniz gerekiyor. Yanlış odaya giderseniz durduk yere dungeon'ınızı uzatmış olursunuz. Boş yere bir oda yapmış olursunuz ve herhangi bir getirisi yok. Yani yaratıklardan size gelen çöp size çok bir şey ifade etmiyor. Burada scroll'u açmamın, yani parşömeni kullanmamın sebebi de hani bir şey getirir diye düşünmüştüm ama herhangi bir şey alınmıyor normal yaratıklardan. Tüm ödül tamamen oyunun sonunda size geliyor açıkçası. Şu ana kadar ben bir şey almadım. Bu odanın özelliği şu. Burada yine 3 lambası var. 2 tane 3 lambalı odamız var. Biri az öncekiydi. Diğeri de bu.
Burada lamba dediğim kule işte. Kulenin yanında 4 tane yine küçük çubuklar mevcut. Bu beyaz yaratıkları kestiğiniz zaman tamamen random bir şekilde lambalar tek tek yanıyor. Toplamda 4, 8, 12 tane yaratık kesmeniz gerekiyor minimum ki 3 kuleyi de açabilin. 3 kuleyi açtıktan sonra dungeon'ın, yani daha doğrusu bu odanın süresi bitince oyun size 3 odanın da kapısını açmış oluyor. Eğer dediğim gibi görevde, oyunda başarısız olursanız 2 tane açmışsanız 2 oda açar, 1 tane açmışsanız 1 oda açar size. Başka açmaz. Mecburen diğer odalara gitmek zorunda kalırsınız. Ama oyunları doğru şekilde yaparsanız tüm kapılar size açılıyor. Böylece sizin dungeon'ın başında gösterdiği sembollerden hangisine ihtiyaç duyuyorsanız ona gidiyorsunuz. Bu da size bu şekilde yardımcı olmuş oluyor.
Bu odanın özelliği şu. Bu odada 4 ana kulemiz mevcut. Normal yaratıklar da spawn oluyor ama bu yaratıkları öldürmeniz tamamen sizin yaşamanızı sağlıyor ama o kadar çok hasar yemiyorsunuz tabii ki bunlardan. 4 yaratık birden spawn oluyor. Aynı bu şekilde gördüğünüz gibi. Hepsi birer tane kuleye yöneliyor. Öyle kuleye gider gitmez pat diye vurup kıramıyorlar ama uzun bir süre kulenin altında bekletirseniz yaratıkları, yaratıklar kuleyi kırıyor. Burada amaç 4 kuleyi savunmak. Yani kısaca beyaz gördüğünüz bütün yaratıkları takır tukur kesmeniz gerekiyor. Yaratıkların adı Origin of Soul. Türkçesi de herhalde ruhun orijini ya da merkezi gibi bir şeydir. Tam bilmiyorum. Türkçe oynayan arkadaşlar için de dediğim gibi farklı olan beyaz yaratığı kesmeniz bu odadaki bu oyun için yeterli olacaktır. Toplamda 5 dakika sürüyor odalar. 5 dakika boyunca burayı savunacaksınız.
Bu odadaki hedefimiz şu şekilde. Gördüğünüz üzere bir tane yanmayan kule ortaya çıkıyor. Buradaki yaratığı kesiyorsunuz ve amacınız kuleyi yakabilmek. Bir önceki odada 3 farklı sönük kulemiz vardı. Burada yaratığı nerede keserseniz kesin ya da kestikten sonra bir yere gitmeseniz bile lambalar, kuleler otomatik yanıyordu. Ama burada öyle değil. Burada olay şu. Beyaz yaratığı kestikten sonra üzerinize sarı bir ışık tabakası geliyor. Sizi durmadan takip eden. O yaratığı kestikten hemen sonra kulenin yanına gitmeniz gerekiyor. Kulenin yanına gittikten sonra da kulenin bir lambası alev alıyor. Bir kulenin 4 lambasını yaktığınız zaman kule yok olmuyor. O yüzden 5. bir yaratığı kesip ateşi kuleye götürmeniz gerekiyor. Götürdükten sonra da kule yok oluyor. Yeni bir kule ortaya çıkıyor. 3 tane kule kesebilirseniz 3 kulenin sonunda size 3 kapıyı da bu oyun açacaktır. Ondan sonra da o da bitmiş oluyor. 5 dakika gayet yeterli bir süre oluyor burası için.
Dungeon'da görünmeyen, daha doğrusu bir başka oyun daha mevcut. O da şöyle. Yine ortada 4 tane kule mevcut. Hepsi yanmakta. Yaratıklar üstünüze saldırmak durumunda. Ama o esnada bir tane beyaz büyük bir yaratık çıkıyor. Eğer bu yaratığı hızlıca kesmezseniz yaratık size eksi 200 DP veriyor. Yani neredeyse tek yiyecek kıvama geliyorsunuz. Eğer hızlı bir şekilde o yaratığı öldürürseniz yaratık öldükten sonra üzerinizdeki debuff gidiyor. Üstünüze bir de damage reduction buff'ı geliyor ekstradan. Yani hasar azaltma buff'ı geliyor ekstra olarak. Bir de şöyle bir şey var. Eğer kulelerle konuşursanız, örnek veriyorum kuleler sadece o bölgede, o odada kulelerle interaktif olarak bir şeyler yapılabiliyor. Gidip tıklanabiliyor, R'ye basılabiliyor. Etkileşime geçilebiliyor. Eğer bu şekilde etkileşime geçerseniz kule bir süre sonra yıkılıyor ama size bir süreliğine hasar azaltma buff'ı veriyor. Fakat bunu önermiyorum. Çünkü kule yıkılırsa ve ikiden fazla kule kullanırsanız bu sefer size sadece bir tane oda açıyor. Benden size tavsiye, mümkün oldukça az kule kullanın. Hatta hiç kullanmayın. Ben hiç kullanmıyorum. Siz de kullanmayabilirsiniz. O kadar zor bir dungeon değil. Bu dungeon'la alakalı fikrimi soracak olursanız da söyleyeyim. Ben çok beğenmedim dungeon'ı. O kadar güzel bir dungeon değil. İdare eder. Oyunları fena değil. Ama daha da iyi olabilirdi. Dungeon başında bir de bazen sorun olabiliyor. Sizi tekrardan server seçme ekranına tutuyor. Endişelenmeyin. Tekrardan herhangi bir server'a tıkladığınız zaman tekrar giriş yapabiliyorsunuz. <clears throat> Bu son odadan sonra size 4 kapıda altın oda, altın kapıya dönüşüyor. İçeriye girdiğiniz zaman karşınıza bir tane büyük kutu, 8 tane galiba yanlış hatırlamıyorsam ya da 10 tane küçük kutu çıkıyor. Büyük kutuyu sadece cadının anahtarıyla açabiliyorsunuz. Diğer kutuları da atak yaparak kırıyorsunuz. Burada da ödülleri elde ediyorsunuz. Dungeon ondan sonra bitiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir.